Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Kevser Eğitim Vakfı sanat çalışmaları kapsamında bugün Eyüp Kültür Merkezi'nde ahşap el yakma sanatı ile ilgili sergimizi gerçekleştirmekteyiz. Bu serginin eserlerini yapan Mustafa hocamızla birlikteyiz. Mustafa hocam, hayırlı olsun serginiz.
Teşekkür ederim.
Bu eserleri yapmada, bu çalışmalardaki amacınız nedir hocam?
Öncelikle yok olmaya yüz tutmuş ata sanatlarımızı tekrardan canlandırıp gelecek kuşaklara ulaştırmaktır.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel eserler kaleme almışsınız. Bugün burada 36 tane eseriniz sergileniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sergi salonumuzdaki tüm eserlerimiz bugün kıymetli misafirlerimize sunum yapılıyor. Hocam gerçekten hepsi birbirinden güzel çizimler, hatlar kaleme alınmış ve sonrasında bunlar birebir yakarak yapılıyor, değil mi?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün saat 11.00 ile akşam 17.00 arasında sergimiz açık kalacak. Tekrar hayırlı olsun diyoruz. Hocam bu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz tekrar. Kevser Eğitim Vakfı olarak.